Tarım Kredi Kooperatifleri gıda ürünlerinde e, talimatla indirim yapılacağı söylendi. E, bu tüketici açısından iyi görünebilir diye düşünüyorum. Ama e, vatandaş Tarım Kredi Kooperatiflerinin satış mağazalarından gittiğinde böyle bir şeyin olmadığı ya da e, düşük olduğu söylendi. Benim söylemek istediğim daha farklı bir, baktığım taraf başka bir olay. E, önümde, yani boşuna da konuşmayayım diye, belgeyle konuşalım diye Tarım Kredi Kooperatifler ve Birlikler Kanunu'nun e, çıktısını aldım. Tarım Kredi Kooperatiflerinin kuruluş, amaç ve koşulları diyor. Hemen kısaca onları birkaç tanesini söyleyeceğim. Kooperatifler ortaklarının kısa ve orta vadeli kredi ihtiyaçlarını karşılamak. B. Ürünlerini değerlendirmek. C. Müştereken yararlanabilecekleri her çeşit makina, ekipman ve tesis, tesisleri edinmek. Ortak ve gerektiğinde diğer üreticilerin üretim ve zaruri tüketim maddeleri ile üretim araçlarını toptan sağlamak. El sanatlarını geliştirmek ve mamullerini değerlendirmek. Mesleki ve teknik yönden bilgilerini arttırmak. Sosyal ve kültürel konularıyla ilgili faaliyetlerde bulunmak, kurslar açmak, seminerler tertip etmek, görevleri ve kuruluş amacı felsefesi bu. Tarım Kredi Kooperatiflerinin ilk şeyi bu. Yani e, insanlar konusunda yapması gerekenler, yani özellikle e, hayvancılıkla olarak geçmiyor, tarım olarak geçiyor. Yani Tarım Kredi Kooperatifleri tarımla uğraşan Türkiye'deki insanların tarımsal girdilerini rahatlatmak, gerektiğinde kredi temin etmek, makine ekipman vermek. E, vatandaşın e, tüketeceği gıdadır, deterjandır, herhangi bir şeydir. Bunlara indirim yapmak, satmak gibi bir görevi yok. Asıl görevi tarımla uğraşan insanları sübvanse etmek. Yani destek çıkmak devlet eliyle. Eğer ki bir talimatla e, bu gıda veyahut da herhangi bir ürün indirilebiliyorsa, madem bunu yapabiliyoruz e, hükümet olarak, o zaman çiftçinin en büyük girdisi olan gübre ve e, elinde olan mazotu, yani Tarım Kredi Kooperatifleri bu konuda zaten destek çıkıyor şu anda, satışını yapıyor. O zaman yüzde yirmi olur, yüzde otuz olur artık e, hükümetteki büyüklerimizin, yani bu büyüklerin, biz e, çiftçi örgütleri olarak, biz e, kooperatifiz burada, e, bunu bekliyoruz. Madem bu indirim yapılabiliyor, çiftçi sanki bu Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan üvey evlat gibi e, her şeyden yoksun. Anayasada yazan yüzde bir e, gayri safi milli hasılanın yüzde birini destekleme olarak alır ibaresi var. Biz hala da bunun yarısından fazlasını çok az geçmiş vaziyetteyiz. Tabii ki devletimiz bize destek veriyor. Keşke biz bu desteklemelerin hiçbirisine ihtiyacımız olmasa, kendi kazancımızla götürebilsek. Tarım krediye dönecek olursak biz de mazot ve indirim e, gübre olarak İndirim istiyoruz. E, gıdada satılan e, artık e, değeri kaçsa biz de indirim istiyoruz. Madem ki marketlerde indirim yapılabiliyor, o zaman köylüler olarak biz de biz de destekleme bekliyoruz. Bizim ana girdilerimiz olan gübre ve mazotta da bize destek verilsin. Biz daha ucuza üretelim. O zaman hiç tarım kredi kooperatiflerinin bu işlerle uğraşmasına gerek yok. Zaten otomatikman bütün ürünler gıda konusunda ucuzlayacaktır.